Merhaba arkadaşlar. Trigonometri konu anlatım videolarını izlediniz. Şimdi de soru çözümüne geçelim. Bilgilerimizi harekete geçirelim. Birinci sorudan başlıyoruz. Demiş ki tanjant parantezi açmış, içeriye bir sürü bir şey yazmış. Kök üç bölü iki eksi ark kosinüs iki kök iki bölü üç sonucu nedir diyor. Cevap da aha bunlardan biri. Şimdi arkadaşlar burada şu ters trigonometrik fonksiyona ben x diyorum. Tamam. Böylece sorum ne hale geldi? Tanjant üç pi bölü iki eksi x nedir diyor bana. Doğru mu? Şuraya x dedim, burayla daha sonra ilgileneceğim. Tamam. Biraz bekleteceğiz burayı. Burada arkadaşlar doksan dereceden büyük bir açı var. Bunu değiştirmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Birim çemberi hemen aklımıza getiriyoruz. Burada üç pi bölü iki olduğu için dikey eksene göre kıyaslama yapacağım. Buraya göre kıyaslarken ne oluyordu? Ko- fonksiyon değişiyordu. Tanjant olacak kotanjant. Kullanacağımız açı x. Peki burada üç pi bölü iki burada eksi x diyor. Biraz bir şey çıkardığınız zaman ne olur? Üçüncü bölgeye denk gelir. Burada kosinüs eksi, sinüs eksi birbirine oranı artı olacağı için tanjant burada artıdır. Dolayısıyla bunun işareti de artı. Değiştirmiyorum. Bana bunun sonucu nedir diye soruyor. Tamam, güzel. Şimdi şuraya gelelim. Burada ne diyor? Ne demiştik biraz önce? Ark kosinüs ark kosinüs iki kök iki bölü üçe x demiştik değil mi? O zaman hemen iç dış ters çevirelim. Öyleyse kosinüs x eşit olur iki kök iki bölü üçe. Şu bilgiyi bize hemen uygulamamızı istiyor. Şunu nasıl uygulayacağız? Tabii ki bir dik üçgen çizeceğiz hocam şöyle. Çizdik, sonra buraya x diyelim hocam. Dedik kosinüs x iki kök iki bölü üç olsun. Yani komşu iki kök iki, hipotenüs üç olsun. O zaman bu dik, dik kenar Pisagor'dan tamamlarsanız bunun karesi dokuz, bunun karesi sekiz, bir yapar. Bu dik üçgene göre şimdi benden ne istiyordu? Kotanjant x. Kotanjant x eşittir x açısının kotanjantı komşu bölü iki kök iki bölü karşı, yani bir. Sonuçta ne yapar? iki kök iki. İşte bu kadar arkadaşlar. Cevap nerede? B şıkkında yapıştırıyoruz. İlk soruyu bitirdik. Fırlatıyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Bakalım ikinci soruda ne demiş? Hmm, O merkezli çember. Bakın burada bir yarım çember vermiş, tamam mı? O da merkezi. Çok güzel. Kosinüs x, x açısının kosinüsü iki bölü altı. Tamam. Sinüs y nedir? Y'nin sinüsü. Şimdi baktığınız zaman y açısı bir dik üçgenin herhangi bir açısı değil. Değil mi? Demek ki bunu düz mantıklı, yani düz mantıkla yapamayacağım. Peki ne yapacağım? Bakın şuradan çizgimi çekiyorum. Şu açı Şu çapı gördüğü için, yani altında kalan yarım çemberi gördüğü için, yani yüz sekseni görür. Çemberler dersinden biliyorsunuz. Yarısı olur. yüz sekseni gördüğü için yarısı doksan olur. Böylece burada bir dik üçgen elde ederim. Tamam mı? Tamam. Sonra da şu açıya da z diyeyim. Boşta kalmasın. Boş açı sevmiyorum. İsimlendiriyorum. X, Z ve doksan. Güzel. Burası arkadaşlar Z ise, Z açısı ise şu gördüğü yay iki katı olmaz mı? iki Z olur. Neden? Bu açı çemberin üzerinde. Yay onun iki katı olur. Doğru. Peki Y açısına şimdi gelelim. Bakın Y açısı buradan itibaren şöyle yüz sekseni görüyor. Artı iki Z'yi görüyor. Demek ki yüz seksen artı iki Z'dir. Bu gördüğü yay. O zaman Y ne olacak? Bunun yarısına eşit olacak. doksan artı Z'ye eşit olacak. Yani şunu öğrendim. Y açısı doksan artı Z'dir. Çemberler dersinden bunu yaptım. Daha sonra soruya geçiyorum. Kosinüs x'i bana vermiş mi? Evet. Kosinüs x iki bölü altı. X açısının kosinüsü yani komşusu iki. Hipotenüs altı. Tamam. Şu uzunluk komple altı. Güzel. E tamam, o zaman burayı da bulalım. Bunun karesi ne yapar? otuz altı. Bunun karesi ne yapar? dört. Çıkarırsanız bunun karesini bulursunuz. otuz iki. otuz iki on altı çarpı e, ikidir. dört kök iki. dört kök iki. Bu uzunluğu da dört kök iki olarak buldum. Şimdi soruya geliyorum. Sinüs y nedir diyor. Sinüs y açısı eşittir. Sinüs y yerine ben ne yazacağım artık? doksan artı z yazacağım. Süper. Neden öyle yaptık? Çünkü y'yi dik üçgenin herhangi bir açısı yapamıyorsam y'yi z yardımıyla bulmalıyım demektir. Burada ne yapacağım? Hemen küçük bir dönüşüm. Ne yapıyorum? doksan dereceye göre kıyasladığım için dikey eksende fonksiyon değişirdi. Sinüs olur, kosinüs. doksan artı z'de yani şu bölgede, ikinci bölgede sinüs artı olduğu için bu da artıdır. Kullanacağınız açı burada z. İşte ben kosinüs z'yi bulursam olayı bitiririm. O sinüs y'ye eşittir. Kosinüs z, z açısı burada. Kosinüsü nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani dört kök iki bölü dört kök iki bölü altı. Aha da şıklarda yok hocam. Olmaz tabi, bunu bir sadeleştirirsen iki kök iki bölü üç. İşte burada yapıştır. Anladık mı arkadaşlar? Y'yi direkt bulamıyoruz. Z yardımıyla buluyoruz. Kağıdı uçuruyoruz. Geliyoruz üçüncü soruya. Bakalım üçte ne var? Sinüs üç x bölü x, kosinüs üç x bölü x. Aa hocam ben buldum. Söyle. Burada sin x'ler sadeleşse üç kalır. Yok arkadaşım, sakın öyle bir şey düşünme ha, tamam mı? Öyle bir şey yok yani. Burada koslar x'ler sadeleşir üç kalır deme. Aman aman. Şaka gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar bu sinüs üç x, kosinüs üç x ve sin x cos x'i nasıl işleme sokacağım? Hocam paydalarını eşitleyelim. Aferin, bak bu sefer doğru dedi. Bunu kosinüs x ile bunu sinüs x ile çarparsanız ne olur yukarısı? Sinüs üç x çarpı kosinüs x eksi kosinüs üç x, bu sinüs x'i buna çarptığınız için çarpı sinüs x bölü, yukarısı böyle oldu. Aşağısı sin x çarpı cos x olur. Paydalar aynı olduğu için bir kere yazdım. Tamam.
Şimdi söyleyin bakayım, şu yukarısı size neyi çağrıştırıyor? Herhangi bir şey hatırladınız mı? Hocam hatırladım galiba. Ne hatırladın? Tabii ki toplam fark formüllerini hatırladın değil mi? Bak toplam fark formüllerini de nereye bırakayım? Şuraya. Sinüs A eksi B olduğu zaman sin A çarpı cos B eksi cos A çarpı sin B yapıyorduk. on birinci derste vardı. Yani burada sinüs üç x çarpı kosinüs x'te bakın sin A çarpı cos B var. Burada A üç x'e denk gelir, B x'e denk gelir. Dolayısıyla burada şunu yapmış aslında. Sinüs üç x eksi x'in açılımını yapmış. Açılmış hali budur. Bunun açılmış hali burada. O zaman ben de ne yaptım? Bir önceki haline döndüm. Bölü aşağıda ne var? Sinüs x çarpı kosinüs x. Ondan sonra arkadaşım şurası sinüs iki x etti mi? Bölü sinüs x çarpı kosinüs x. Hocam bir dakika, burada yarım açı formülü uygularız. Harikasın genco. Sinüs iki x nedir? iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Açıyı yarıya düşürdünüz. Bölü. E aşağıda da o var zaten. Sinüs x çarpı kosinüs x var. Bunlar tak tak birbirini götürürse sonuç ne olur? iki. Cevap nerede? A şıkkında. Yapıştırıyoruz. Bunu da uçuruyoruz. Geliyoruz dördüncü soruya. Bakalım dörtte ne diyor? X elemandır sıfır pi bölü iki. Ne demek bu? X bir dar açı birinci bölgede. Güzel. Şu rengi değiştireyim. Yeşille yapmayayım. Soru zaten yeşil. Kırmızımı alıyorum. Bir de demiş ki x ile y'nin farkı pi bölü iki olduğuna göre ve kosinüs x bir bölü kök üç iken kotanjant x eksi iki y nedir? Hmm. Bakın arkadaşlar, bu soruda önce şurayı bir düzenlemelisiniz. İstenen şey çok karışık. Şurayı düzenlemek için diyorum ki y nedir acaba? Y'yi karşıya atarsanız y eşittir pi bölü ikiyi de bu tarafa eksi olarak atarsanız y eşittir x eksi pi bölü iki. Doğru mu? Şimdi istenen şey kotanjant x eksi iki y. Y'nin iki katını alırsanız iki x artı pi olur. Bakın bunun pi bölü ikinin eksi iki katını aldım. Artı pi oldu. Benden bunu istiyor. Tekrar biraz düzenliyorum. Kotanjant pi eksi x olur. Bu işlemin sonucu. Bu nedir diyor. Burada gördüğüm gibi kotanjantı hemen değiştirmem ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Birim çembere gidiyorum. Değiştirmem lazım. Pardon. Birim çembere göre pi'ye göre kıyaslamak zorundayım. Nerede o? Burada. Pi'ye göre, yatay eksene göre kıyaslayacağım için fonksiyonda herhangi bir değişme olmayacak. Kotanjant x olacak. Pi eksi x yani ikinci bölgeye denk gelir. Orada kotanjant nedir? Eksidir. Neden? Çünkü ikinci bölgede kosinüs eksi sinüs artı olduğu için birbirine oranı eksi olur arkadaşlar. Eksi kotanjant x'in değerini soruyor bana. Soru işareti. İşte bu düzenlemeyi yaparsanız soru bitti zaten. Neden? Kosinüs x'in değerini vermiş mi? Vermiş. Hemen bir dik üçgen çiz. Hocam neden dik üçgen çiziyoruz? Cos x'in değerini buradan ezbere bilemez miyiz? Arkadaşlar bilemeyebilirsin. Yani bir bölü kök üçün kosinüste kaç derece eşit olduğunu bilmek zorunda değilsin. Ama bu oranı dik üçgende yazarsan kotanjant x'i bulabilirsin. Şimdi kosinüs x komşu bölü hipotenüs bir bölü kök üçmüş. Tamam.
O zaman burayı bulayım. Bunun karesi üç, bunun karesi bir. Demek ki burada kök iki Pisagor'dan buldum. Kotanjant x nedir? Eksi kotanjant komşu bölü karşıdır. bir bölü kök ikidir. O da zaten kök iki ile genişletirseniz eksi kök iki bölü iki olur. Aha da bu. Nerede? Şıklarda yok. Neden? Çünkü şıklar sığmayacak diye yazmadım. Yazsaydım ben bunu ne yapardım? Herhalde A şıkkı yapardım. A şıkkı yapıştırıyoruz. Uçuruyoruz. Beşinci soruya geçtik. beşte kotanjantı vermiş yine. Hmm, şurada belli bir değişim yapacağız. Tamam. Burada ne var? on üç pi bölü altı. Aa, çok büyük bir açı. Ne yapmalıyım? Hocam esas ölçüsünü bulmalıyız. Harikasın. Şurada bu açıyı küçültüp esas ölçüsünü bulacağım. Oran bir bölü üç. O zaman sin üç x nedir diyor. İlk başta tekrar şurayı düzenliyorum. üç pi bölü iki dikey eksene göre yaptığım için fonksiyonu değiştiriyorum. Kotanjant ne olur genco? Hocam tanjant olur. Harikasın. Açı x'tir. Peki üç pi bölü ikiden biraz bir şey çıkarsan üçüncü bölgeye denk gelir. Sinüs de eksi, kosinüs de eksi. Dolayısıyla kotanjant artıdır. Burası kotanjant tanjant x olur artı olarak. Aşağıya bakalım. on üç pi bölü altı. Burası on iki pi bölü altı artı pi bölü altı değil midir? on iki pi bölü altı iki pi'dir. Yani bir gereksiz tur atmış. iki pi'nin katlarını çıkarıyorduk. Asıl alacağımız açı pi bölü altıdır. Yani kotanjant pi bölü altı eşit olur bir bölü üçe. Öyleyse tanjant x'imi tekrar yazıyorum. Tanjant x bölü kotanjant pi bölü altı. Pi bölü altı otuz demektir. Pi yüz seksen diye düşünürseniz e, kotanjant otuz olur. Kot otuz da biliyorsunuz kök üçtür. Hocam nereden biliyorsunuz? Kotanjant otuz demek kosinüs otuz bölü sinüs otuzdur. X'in değerini biliyorsun. Yerine yaz, bak kökü çıkacak. Eşittir bir bölü üç ise buradan tanjant x'i ne buldum? Kök üç bölü üç. Kök üç bölü üç. Bu da tanjant otuza eşittir arkadaşlar. Demek ki x otuz derecedir. Tamam. X'i otuz buldum. Sonra soruya gidelim. Sinüs üç x nedir diyor. E x otuz ise sinüs üç x sinüs doksan demektir. O da birdir ya. Çocuk oyuncağı sin doksanın bir olduğunu hepimiz biliyoruz. İşaretliyoruz. Bunu ayırabilirsek uçuracağız. Ayrıl da gel. Evet, ayırdık, uçurduk. Gelelim altıncı soruya. altıda karekökler var. Sin sin sin, her taraf sin. Hmm, tabii ki demiş x dar bir açı sıfır ile pi bölü iki arasında, güzel. Bu işlemin sonucu ya da en sade hali nedir? Ne yapabiliriz? Hmm, hocam paydaları eşleniğiyle çarpalım. Yani bunu bir artı sin x ile çarpacağız, genişleteceğiz. Bunu da bir eksi sin x ile genişleteceğiz. Nereden geldi peki bu benim aklıma? Çünkü eşleniğiyle çarparsam burada bir eksi sin kare bulurum. O da kos karedir değil mi? Yukarısında aynısı aşağıda olduğu için bunlar çarpılınca kareli ifadeler gelir. Yani kök içerisinde bir artı sin x'in Karesini elde ederim bununla çarpınca bölü bu ikisini çarptığımda iki kare farkından bir eksi sin kare x elde ederim. Artı yine kök içerisinde bunları çarparsam aynı şekilde bir sin x'in karesi oldu değil mi? Aynı terimler çarpınca karesi olur. Doğru. Bölü. Burada iki kare farkı var yine. bir eksi sin kare x. Güzel. Oldu mu? Oldu. Şimdi rengimi değiştireyim. Şimdi soruyorum. Ne yapayım bir dakika. Tekrar şu aşağı çözeyim. bir artı sin kare x'te şu kare olduğu için dışarı direkt bir artı sinüs x diye çıktı mı? Çıktı. Bölü. bir eksi sin kare x. Burası kos kare x demek değil midir? Kos kare x'tir. O zaman dışarı bunu silip yerine kos kare x yazdığımı düşünün. Dışarı kosinüs x diye çıkar. Hızlı yaptım, uzatmadım. Burası da yine bir eksi sinüs x diye çıkar. Bölü. Burası da aynı şekilde kos kare x olduğu için dışarı kosinüs x olarak çıkar. Aa, paydalar eşit. O zaman yukarıyı direkt toplarsan artı sin x eksi sin x'i götürür. bir bir daha ne yapar? iki bölü kosinüs x. Bu da ne demektir? iki çarpı bir bölü kosinüs x demektir. Peki soruyorum. bir bölü kosinüs x neydi? Hocam sekanttı. Harikasın genco. O zaman bu iki çarpı sekant x'tir. Aha da budur. Burada da şıklar yok. Sığmadı diye yazmadım. Bunu da uçuruyorum. yedinci soruya geçiyorum. Aa ne diyor? Sıra sende diyor. Evet arkadaşım, sadece izlemekle olmaz demiştik değil mi? İzle izle nereye kadar? Şimdi bu soruyu sen çözeceksin. Tabii bu soruyu çözmen için sin küp eksi, pardon kosinüs küp eksi sinüs küpün açılımını bilmen lazım. Yani neyi bileceksin? iki küp farkı. Şunu hemen hatırla. iki küp farkında ne yapıyorsun? A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare. Burada, burada yaptığın zaman zaten A eksi B'nin cevabı burada verilmiş. bir bölü iki. A kare artı B kare sin kare artı kos kare de bir yapar. Sana A çarpı B lazım. Onu nasıl bulacaksın? Şurada parantez karesini alacaksın. Bunun da karesini alacaksın. Her iki tarafın karesini aldığında birinci ile ikinci çarpımın iki katı gelecek ya. Oradan sin çarpı kosun değerini bulup yerine yazarsan bu işlemi bulursun. Tamam mı arkadaşlar? Bu soruyu bu şekilde yapacaksınız. Bunu bir yapın bakalım. Daha sonra bir tane daha var tabii. Bir tane yetmez. İki soru sordum size. Diğeri de şu. Sinüs yüz eksi sinüs on bölü kos elli beş nedir? Bu da senin. Tamam mı? Burada ne yapacaksın peki? Burada arkadaşım trigonometri on üç dersinden hatırlıyorsun ki dönüşüm formülleri var. Sin A sinüs yüzdür. Sin B sinüs ondur. A yerine yüz, B yerine on gelmiş. Şu iki çarpı sinüs A eksi B bölü iki çarpı kosinüs A artı B bölü ikiyi uygularsan zaten buradan kos elli beş gelecek. Bununla sadeleşecek. Sinüs kırk beş gelecek falan. Onu da çok basit bir şekilde yapacaksın diyorum. Bu soruyu da sana bırakıyorum. Bunları çözün. Cevaplarını bir yorumlara atın bakalım kaç buldunuz. Görüşürüz.